Tarımın başkenti Antalya'da üretim her daim canlı kalsın diye Antalya Büyükşehir Belediyesi projelerine devam ediyor. Geçtiğimiz yıllarda başlattığı dijital tarım projesini bu sefer Aksu'yla buluşturdu.
Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak dijital tarımdaki amacımız bu soğuk kış günlerinde çiftçilerimizin yükünü bir nebze olsun hafifletmektedir. Sistem çiftçilerimizin serasındaki iklimlendirmeyi uzaktan cep telefonlarından takip etmelerini sağlıyor.
Dijital sistem seralarımızın don durumlarında mesaj göndererek koruyacak bizi.
Evde olmasak bile seramızda durumun ne olduğunu öğreneceğiz. Ona göre tedbirimizi alacağız yani.
Fırtına oluyor. Koşu koşu seraya gidip geliyoruz. İnşallah bizim için hayırlı olur.
Beşinci ilçemizde kurmaktayız sistemi.
Afetten zarar gören arkadaşlarımıza kuşanma yardım etti. Feromon tuzak yardım etti. Muhittin Başkan her zaman eli bizim üzerimizde. Gündüz ulaşamazsam akşam kesinlikle ulaşıyorum Muhittin Hoca'ya.
Yeni nesil tarım teknolojileriyle çiftçilerimize destek olmaya devam edeceğiz.
Zamana tasarruf edeceğiz. Ne olduğunu bileceğiz, rahat duracağız.
BüyükşehirÇalışıyor, Antalya kazanıyor.